Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, bugün Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi ve bugün Kadir Gecesi diye işte gelenek haline gelen ve Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde e, özel olarak e, geçirilmeye çalışılan gecenin içerisinde bulunuyoruz. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, Kadir Gecesi'nin son on günde ve tekli geceler içerisinde olduğunu ve o gecelerde aramamız gerektiğini bize ifade ediyor. Yine bir başka hadisi şerifinde men kâme leyletel kadri, kim Kadir Gecesini ikame ederse, yani ayağa kaldırırsa, yani Kadir Gecesini değerlendirirse, imanen, iman ederek, yani Kadir Gecesi'nin kıymetini, değerini bilerek, niye, nasıl bileceğiz? Ya şöyle düşünelim. Allah Celle Celaluhu bize üç yüz altmış beş gün vermiş. Ve üç yüz altmış beş gün içerisinde bir günü, bir geceyi Leyletül Kadri hayrun min elfi şehrun. Bin aydan daha hayırlıdır demiş. Vahiy ile, ayetle söylemiş. Kadir Suresi üçüncü ayeti kerimede bizzat demiş ki o bir gece bin aydan daha hayırlıdır demiş. Bu bir aydan daha hayırlı, bin aydan daha hayırlı bir gecede işte geçmiş günahlarımızın bağışlanması adına bir fırsat olduğunu ve bundan sonraki yaşantımızın Allah'ın rızasına uygun devam edebilmesi adına da bir enerji e, bulma fırsatı olduğunu adeta bize peygamberinin kanalıyla yine ayet-i kerimelerde ifade etmiş. Yani Allah'ın üç yüz altmış beşte bir hediyesi var. Düşünün, bir hediyesi. İşte o hediyeyi değerlendirebiliyorsak Allah'ın o lütfuna mazhar olmuşuz demektir. Değerlendirememek de nasipsizliktir. İşte buna iman ederse, kim Kadir Gecesi'ni ikame ederse, ayakta karşılarsa, yani ayakta dediği ibadetlerle, tefekkürle, tefekkuhle, tezekkurle, ibret alarak, Kur'an okuyarak, Kur'an'ı kuru kuruya okuma değil, yaşama amaçlı okumayı kastediyorum aynı zamanda, böyle geçirirse, ve ihtisaben ve karşılığını Allah'ın vereceğini umarak yaparsa bunu, Gufira lehu mâ tegaddeme min zenbihi. Bağışlanır, daha önce takdim etmiş olduğu günahları bağışlanır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o gece bu gece. Peki bu geceyi bu kadar değerli, bu kadar önemli kılan ne? Nedir o? İşte bu geceyi bu kadar değerli kılan Kur'an'dır. Kur'an'ın bu gece indirilmeye başlanmasıdır. Rabbimiz işte böyle buyuruyor. İnna enzelnâhu, biz onu indirdik. Fî leyletin mübâreketin. Mübarek bir gecede indirdik dediği gecedeyiz bu gece. İnna kunnâ munzirin. Biz uyarıcıyız diye kendisini ifade ettiği ve indirmeye başladığı geceyi de bin aydan daha hayırlı kıldığı gecenin içerisindeyiz. İşte niye bu kadar önemli bu gece? Bu geceyi önemli kılan vahiy demiştik. Vahiy önemli kılan Allah'ın yeryüzüne müdahalesidir. Allah Celle Celaluhu insanı yaratıyor. Öz geçeceğim. Adem Aleyhisselam ile Havva annemizi cennete yerleştiriyor. Her şey serbest, bir ağaç yasak. O bir ağaçtan yiyince onu yeryüzüne indiriyor. Adem Aleyhisselam ve Havva annemizi. Kul nehbidu minha cemi'a. Dedik ki biz inin yeryüzüne, hepiniz yeryüzüne inin. Adem de, Havva da, şeytan da. İşin içerisinde şeytan da var, kandırıyor. Fe imme, kesinlikle yettiyennekum, size gelecek. Minni, benden huden, bir hidayet gelecek. Bu hidayet Nuh Aleyhisselam olmuş. Bu hidayet İdris Aleyhisselam olmuş. Şit Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, nihayetinde son hidayet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ona indirilen kitap Kur'an-ı Kerim. İşte Allah Celle Celaluhu insanoğluna diyor ki seni yeryüzünde indireceğim, yeryüzüne indirdim ama seni şeytana, kurda, kuşa yem etmeyeceğim. Seni şeytanın avuçlarına da bırakmayacağım. Yani benden sana hidayet gelecek. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ veya yanılabilirim. Femen tebi'a da olabilir. Birinde femen tebi'a, birinde femen tebi'a. Femen itteba'a hudaya, kim hidayetime tabi olursa, vahyime sarılırsa, tabi olmak dediğini yapmak. Farzına farz, haramına haram demek. Okumak. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın dediği gibi okumak. Biz diyor, önce imanı öğrenir, sonra Kur'an'ı öğrenirdik. Ne demek bu? Önce imanı öğrenmek. İman ne demek? Allah'a, kitaplarına, meleklerine, peygamberlerine vesaire.
O sadece kelimelerden ibaret değil. Allah'ın nesine iman ediyorduk? Allah'ın indirdiği kitabın yaşam kitabı olduğuna. Bir. İki. Allah'ın sözünün üstünde söz olmadığına. Ne demek? Allah bir şeyi emrettiyse iş bitmiştir Müslüman için. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey emretmişse iş bitmiştir, tartışma bitmiştir. Biz buna iman ediyoruz. Başka bir şey değil. Yani şöyle bir durum yok. Yani Allah emirlerini bu kitapta emretti, yasaklarını da söyledi, bize bildirdi. Biz Allah'a iman ediyoruz. Emirlerini yaparsak sevap alırız, yasaklarından kaçınırsak sevap alırız. Ama nihayetinde emirlerine de bakmasak, yasaklarına da bakmasak, hiç kitapla uygun bir hayat yaşamasak da kabul ettik ya, abdest yok, namaz yok, oruç yok, zekat yok, hac yok, e, yalan, dedikodu, iftira vesaire bu tip yasaklarla ilgili uzaktan yakından Allahça bir tavır, davranış yok. E, olsun, biz nihayetinde müminiz ya, cennete gireriz tavrı kendi kendimizi kandırma tavrıdır. Biz Allah'ın sözünün üzerinde söz olmadığına, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu kitabın yaşanmış biçimi, sünnet diye ifade edilen hayat modeli olduğuna iman ettik. Dolayısıyla bu benden gelecek hidayet dediği kitap bizim için bu. Minni huden. Benden size kesinlikle bir kitap gelecek. O kitap Kur'an. Bizim için Kur'an, daha önceki ümmetler için Tevrat, Zebur, İncil vesaireydi. Femenitteba'a hudaya, kim benim hidayetime tabi olursa فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ, onlar için hiçbir korku olmayacak. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, onlar mahzun da olmayacaklar. Herkesin tir tir titrediği, korktuğu, üzgün, üzüldüğü, üzüntü içerisinde olduğu, üzüntülere gark olduğu kıyamet saatinde, mahşer yerinde bunlarda bir korku olmayacak. Bir başka ayet-i kerimede ve imma ye'tiyennekum minni huden, kim benim hidayetime tabi olursa, yine orada ayetin başında benden kesinlikle size bir hidayet gelecek diyor. Kim benim hidayetime, benden gelen hidayete tabi olursa فَلَا يَضِلُّ, asla sapıklığa uğramaz, sapıtmaz. وَلَا يَشْقَى, şekavete de uğramaz. Bakınız, olay net. Biz Müslümanız. Bu gece Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece, Kur'an-ı Kerim'in yeryüzünü teşrif ettiği gece, yeryüzünü teşrif ederek bu geceyi bin aydan daha hayırlı hale getirdiği gece. Hidayet, Kur'an, hidayet bizim hidayetimiz, bizim kitabımız. Ya bu hidayete uyarız, Rabbimiz öyle diyor. Feminhum şakiyyun ve minhum sa'id. Mahşer yerinde onlardan bir kısmı şakî olacaklar. Mutsuz, bedbaht. Müthiş bir bunalım içerisinde. Ve minhum sa'id. Bir kısmı da mes'ud olacak, sa'id olacak. Yani ya buna uyarız, kitaba uyar, dünyada hidayet, ahirette saadet deriz. Vahye sımsıkı sarılmanın neticesi, bu kitaba uymanın neticesi, dünyada hidayet, ahirette saadet. Ya da uymazsak, bu ayette olduğu gibi فَلَا يُضِلُّ وَلَا يَشْقَى diyor ya, onlar sapıklığa da uğramaz, şekavete de uğramaz. Peki hidayete uymazsak ne olur? Dünyada dalalet, dünyada dalalet, ahirette şekavet, mutsuzluk, felaket, felaket diyelim. Şekavet biraz e, muallakta kalıyor. Eğer vahye uyarsak, dünyada hidayet, ahirette saadet. Vahye uymazsak, bu hidayete uymazsak, dünyada dalalet, ahirette şekavet yani felaket. Allah korusun. O zaman izzet ve şerefin kaynağı bu Kur'an'la tekrar bir kendimizi muhasebe etmemiz gerekiyor. Düşünün, Kur'an Allah'ın direkt sözü. Okuyoruz ya, Allah bize her kelimede bir şeyler söylüyor. Ve Rabbül Alemin olan Rabbimizin direkt sözü. Ve yolculuğunu düşünün. Allah Celle Celaluhu tarafından Cebrail Aleyhisselam kanalıyla yeryüzüne indiriliyor. Ne yapıyor? Cebrail Aleyhisselam'ı diğer üç meleğe üstün kılıyor. Kadir Gecesi'nde indiriliyor. Kadir Gecesi'ni, indirildiği geceyi bin aydan daha hayırlı kılıyor. Ramazan ayında indiriliyor. Ramazan ayını on bir ayın sultanı yapıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme indiriliyor peygamber olarak. Onu peygamberlerin en büyüğü yapıyor. Bu ümmete indiriliyor, bize indiriliyor. Küntüm hayra ummetin uhricet linnâs. Siz insanlar içinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyor Rabbimiz. Niye? Bu vahiy bize indirildiği için. Düşünür müsünüz? Ayetler teker teker kalbimize inse nasıl olur? Kalbimize inse. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın dediği gibi, önce imanı öğrensek ve Allah'ın bu vahyinin bizim okumamız, anlamamız, yaşamamız için gözümüzü, kulağımızı, ağzımızı, elimizi, icraatlarımızı, zihnimizi, kalbimizi ve midemizi şekillendirmek için indirildiğine iman etsek ve bunu bizzat yaşasak, Geceyi bin aydan daha hayırlı yapan, ayı on bir ayın sultanı yapan, ne bileyim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı peygamberlerin üstünü kılan, ümmeti en hayırlı ümmet yapan bu vahiy bizi ne yapar? Bizim kalbimize iniverse, Allah'ın murad ettiği şekliyle inse ve biz Abdullah İbni Mesud'un ifade ettiği gibi radıyallahu anh diyor ya, önce imanı öğrendik, sonra Kur'an'ı öğrendik. Niye? Kur'an'ın ne işe yaradığını iman ederek önce öğrenmişlerdi. Ama diyor öyle bir nesil geldi ki onlar önce Kur'an'ı öğrendiler, sonra imanı öğrenmeye çalışıyorlar. Yani Kur'an'ı öğrendiler ama Kur'an'ın bir yaşam kitabı olduğunu unuttular. Haramını haram, farzını farz saymadılar. Zihinsel ayetlerini kullanmadılar. Kalp, kalbini Kur'an'a göre şekillendirmediler. Yani biz Müslüman olarak ne iman ettik? Neyi seveceğimize, neyi sevmeyeceğimize Allah karar verecek. Bu ne demek? Allah ve Resulünün sevdiğini, seveceğini, sevmesi ihtimali olanlarını sevmek zorundayız. Allah ve Resulüne düşman, muhalif, Allah ve Resulünün sevme ihtimali olmayan kişileri de sevmeyeceğiz yani. O yola götürenleri de sevmeyeceğiz. Sempati duyanları da sevmeyeceğiz. Öbür tarafa götürenleri de seveceğiz, sempati duyanları da seveceğiz. O yoldaki karıncayı da, yani karınca miktarınca emeği olanı da seveceğiz. Zihinsel ayetler bizim zihnimizi inşa etmek için var. Etti mi etmedi. Kalbimizi inşa etti mi etmedi. Midemizi inşa etti mi etmedi. Allah adına görüyor, Allah adına duyuyor, Allah adına konuşuyor, Allah adına icraatlarda bulunuyor muyuz? Bulunmuyoruz. Kur'an kalplerimize henüz inmedi. İşte mübarek gecede onun duasını yapmamız gerekiyor. Abdullah İbni Mesud diyor ki, öyle bir nesil geldi ki onlar önce Kur'an'ı sonra imanı öğrendiler. Ve birinizin hurma dalını diyor sıkı sıkıya tutup silkelemesi gibi Allah'ın ayetlerini saçıp savurdular. Kıymet bilmediler. Bu ayetler, hani Rabbimiz öyle diyor ya, efe bihâzel hadîsi entum mudhinun. Şimdi siz bu ayetlere lakayt mi yaklaşıyorsunuz? Yani sizin dünyanızı ve ahiretinizi cennete çevirmek için indirilmiş ayeti alıp da dünyanızı ve ahiretinizi cennete çevirme yerine onu lakayt bir şekilde başka amaçlar için mi kullanıyorsunuz? وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ Rızkınızı ennekum kuntum tukezzibun. Bu ayetleri yalanlamaktan ibaret mi sayıyorsunuz? Size rızık olarak dünyanız ve ahiretiniz cennete dönsün diye gönderildi ve o rızık, rızık sizin için sadece yalanlamaktan ibaret bir hale mi dönüştü? Bunu söylüyor. Ne yapıyor?
Böyle bir hurma dalındaki hurmaları saçıp savurduğumuz gibi bugün ayetleri saçıp savuruyoruz. Bu ne demek? Kur'an'ı bir günde hatmediyoruz. Ama hayatımızda hiçbir şey değişmiyor. Akşama kadar Kur'an okuyoruz. Ama hayatımızda hiçbir şey değişmiyor. Halbuki bir Müslüman Fatiha'yı okuduktan sonra Fatiha'yı okuduktan önceki durumuna göre halini Fatiha'ya göre şekillendirmeli. Bakara'yı okuduktan sonraki durumumuzla önceki durumumuz birbirinden farklı olmalı. Ali İmran'ı okuduktan sonraki durumumuzla önceki durumumuz değişmeli. Yani ayetleri saçıp savurmayacaksak böyle olmalı. O yüzden Allah Celle Celaluhu'nun bize fırsat olarak gönderdiği, verdiği, alın size bin ayda yapamayacağınızı bir ayda yapma fırsatı verdiğim, verdim dediği bu gecede Kur'an'la tanışalım. Niçin indirdi? Kime geldi? Geldiği toplumu ne halden ne hale getirdi? Yeryüzünün en bataklık toplumlarından biri olan Mekke müşrik toplumunu ve Medine'deki toplumu aldı. yirmi üç yılda asr-ı saadet toplumu haline getirdi. Kim? Kur'an getirdi. Şimdi diyoruz ya, Avrupalılar çok dürüst. Avrupalılar yalan söylemiyor. Ticarette dürüst, öyle böyle. E, Müslümanlar öyle zelil, böyle zelil, yalan var, dedikodu var, gıybet var, sahtekarlık var, aldatma var, hile var, hurda var, her şey var. Müslümanlarda bu var. Ya kardeşim, Müslümanlarda var da Müslümanların kitabında dediklerimiz var mı? Yok. Ya Müslümanların kitabında kötülüğe dair, bırakın harama dair, şerre dair, kan gözyaşına dair, zulme dair binlerce kapıdan bir tane açık kapı var mı? Yok. Müslümanlarda niye var? Demek ki Müslümanlar Müslümanlarda değiller. Bilerek kullandım. Müslümanlar Müslümanlarda değiller. Müslümanlar kendilerinde değiller. Demek ki Müslümanlar ana kaynakla o ana damar hortumu kopardılar, kestiler. Demek ki Müslümanlar tarlalarını Kur'an'la, sünnetle sulamıyorlar. Demek ki Müslümanlar önce Kur'an'la barışmalı. Önce Kur'an'ı Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın dediği gibi lafzıyla, anlamıyla ve yaşayarak okumayı öğrenmeli ve yaşamalıyız da. Ne zaman? Hemen, şimdi, bu gece, yarın sabah olmadan yaşamalıyız. Bu gece yaşamaya başlayarak bu gecenin hakkını, yarın Allah bize nasip eder de gün yüzünü görürsek, yarının da bu kitaba göre yaşamayı bu geceden niyet etmeliyiz. Belki içimizde binlercesi yarını göremeyecek.
Ama bu gece yaşamaya niyet ettiğinde yarını bu kitaba göre yaşamış gibi Allah katında sayılacak. Onun için niyet çok önemli. Onun için ertelemeden bu gece bin aydan daha hayırlı bu geceyi iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Vahyi bu gece indiriliş gayesine uygun bir tarza beş yüzün üzerinde ayeti kerimede olduğu gibi düşünmemiz gerekiyor. Rabbimiz beş yüz civarında ayette efela tettekun, sakınmaz mısınız? Efela tedekkerun, düşünmez misiniz? Efela tetefekkerun, daha farklı düşünmez misiniz? Efela yetedebberun, derinlemesine düşünmez misiniz? Ne bileyim, tefekkahun, tefekkuh etmez misiniz? Yani derin derin, ince ince Allah'ın ayetlerini düşünmez misiniz? Ya düşünelim, tefekkür edelim. Rabbimizin bu Kur'an-ı Kerim'i gönderiliş, gönderme amacı üzerine düşünelim ve diyelim ki ya Rabbi bundan sonra ne dersen o. Ne dersen o ne demek? La ilahe demektir. İlla Allah. Ne dersen o demek, Allah ve Resulü ne diyorsa o demek la ilahe illallah demektir. Ve biz inşallah vahyin indirilmeye başlandığı gece kalbimize Kur'an'ı indirmeye başlayalım. Bir kenardan bak- başlayalım. Ayet ayet, satır satır, kelime kelime, emir emir, yasak yasak anlayalım ve hayatımıza inşallah uygulayalım. Evet, bir taraftan da Kadir Suresini aslında bu yirmi dakikalık sohbetin içerisinde özetlemiş oldum. Ancak şu son iki ayetini hiç değinmedim. Tenezzelul malaike, melekler o gecede inerler ve ruh ve Cebrail aleyhisselam da iner. Fiha, yeryüzüne inerler. Bi izni rabbihim, Rabbilerinin emriyle inerler. Müfessirler diyor ki, alimler işte o gece diyor yeryüzünde o kadar çok melek olur ki artık melekten geçilmez. Hatta Kadir Suresi bundan denilmiştir diyen de var. Kadir dar demektir aynı zamanda. Melekleri sığdıramayan gece, meleklerin içine sığmadığı, yeryüzünün meleklerin almadığı gece. Niye iniyorlar? Melekler biliyorsunuz ölürken de geliyorlar yanımıza. Biz sizin dostlarınız diyor. Selam diyorlar. Selamun aleyküm dıptüm diyorlar. Ellezine teteveffahumul melaike. Melekler e, bizim canlarımızı, Müslümanların canlarını almaya geldiği zaman dayyibine, işte temizlerin canlarını almaya geldiği zaman selamun aleyküm. Selamun aleyküm diyor. Selam üzerinize olsun diyor. Esenlik, güvenlik, huzur, kötülükten arınmış her şey sizinle diyor. Yani selam bu demek. İçinde kötülüğün olmadığı, şerrin olmadığı, kötülükten arınmış her şey sizinle. Dıptüm fedhuluha halidin. İşte gireceksin, cennete gireceksin, ebedi kalacaksınız tarzında.
Birçok ayet var da vakit geçiyor, onun için hızlıca devam etmeye çalışıyorum. Melekler yeryüzüne inerler. Hepsi. İş içine inerler. Ve selam. Selam derler. Yani selamdır o gece. Müminler için kötülükten arınma adına. Yani her türlü kötülükten arınma ve güven içerisinde selame ve selamete, esenliğe, güvenliğe erişme, Allah'ı razı edecek kıvama gelme adına önemli bir gecedir o gece. Ta ki hatta matli'al fecr. Güneş doğuncaya kadar vakit var. Seneye Allah kerim. Ya olur ya olmaz. Ama bu sene içine girdik. İnşallah değerlendireceğiz. Ama şu niyet olursa, bu gece sabaha kadar ibadet edeyim. Zihin değişmeyecek, kalp değişmeyecek, yaşam değişmeyecekse, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaşatarak model oluşturduğu sünnet olan hayat bize model olma durumu olmayacaksa bir şey değişmeyecek. Boş olacak. Amaç değişimdir, dönüşümdür. Kur'an yeryüzünü değiştirmek, dönüştürmek için indirilmiştir. Allah'ın murad ettiği, istediği şekilde yeryüzünü değiştirmek ve dönüştürmek için indirilmiştir. Ve inşallah bu gece Rabbimizin bu vahyi indirdiği gayeye uygun bir şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yirmi üç yıllık ömründe bizzat yaşayarak bize örneklediği o sünnet-i seniyeye de sarılarak Kur'an-ı Kerim'i lafzıyla, anlamıyla ve yaşamıyla okumayı Rabbimiz bizlere nasip etsin. Bu gece inşallah her birimizin kalbine Kur'an-ı Kerim'in gerçekten vahiy olarak indiriliş gayesine uygun bir şekilde inmesini, damarlarımızdaki kan gibi hayatımıza sirayet etmesini Rabbimiz bizlere nasip etsin. Bize kulluğunu kolaylaştırsın. Ona kulluk yapmayı bize kolaylaştırsın Rabbimiz. Bizi şeytan-ı aleyhillanenin şerrinden muhafaza eylesin. Korktuğumuzdan emin kılsın, umduğumuza nail eylesin. Gecemiz mübarek olsun.